Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Nihayet asgari ücrete yeniden zam yapıldı. Sene başında yapılmıştı ama az geldi. Yani az gelmesi şundan, enflasyon yükseldi. Her şeye zam geldi, asgari ücret bir kuşa döndü. Bir işe yaramaz oldu ve Temmuz ayına geldiğimizde yılın yarısı geride kaldığında asgari ücrete yeniden zam yapılması zorunlu hale geldi. Çünkü asgari ücret dediğimiz rakam açlık sınırının altında. Açlık sınırından bahsediyorum sevgili izleyenler. Bir ev, bir aile altı bin üç yüz liranın altında bir parayla geçinmek zorunda kalıyorsa o insanlar açlık sınırının altında yaşıyor demektir. Türkiye'deki milyonlarca asgari ücretli açlık sınırının altında yaşıyorlar uzun bir zamandır. Bugün asgari ücrete yapılacak olan zammın miktarı açıklanacaktı. Bu açıklamayı Çalışma Bakanı, Hatay Valisi, Ümraniye Kaymakamı filan değil de Erdoğan'ın yapacağını öğrenince açıkçası ben bir heyecanlandım. Evet, bir şov yapacaklarsa, bu açıklamayı Erdoğan yapacaksa gerçekten çok iyi bir zam yapacaklar diye düşündüm. Yani altı bin üç yüz liranın üzerine çıkarırlar, belki yedi bin lira zam yaparlar diye düşündüm açıkçası. Ve yapacakları bu şova da katlanmaya hazırdım. Asgari ücretle açlık sınırının altında yaşayan milyonlarca insanın iyiliği için Erdoğan'ın yapacağı şova da razıydım. Yeter ki insanlara gerçekten birazcık rahat ettirecek zam yapsınlar. Ama öyle olmadı sevgili izleyenler. Asgari ücret beş bin beş yüz liraya çıkarıldı. Yani açlık sınırının hala sekiz yüz lira altında kaldı. Bir ülkenin zenginliğini, bir ülkenin itibarını, bir ülkedeki yaşam kalitesini asgari ücrete bakarak anlarsınız. Saraylara bakarak anlamazsınız. O ülkedeki en zengin insanlara bakarak anlamazsınız. En aşağıya bakarsınız. Asgari olarak insanların yaşam kalitesine Türkiye Avrupa'da en çok asgari ücretlinin yaşadığı ülke ve Türkiye Arnavutluk ve Bulgaristan'ın bir tık üzerinde sondan üçüncü sırada. Yani Türkiye'de on milyonlarca insan açlık sınırının altında geçinmeye devam edecek. Ve Erdoğan bu beş bin beş yüz lira açıklamasını bir şov gibi yaptı. Etrafını herkesi aldı, kameralar hazırlandı. Hatta düşünün, o kadar önemsediler ki bu açıklamayı. Klasik cuma namazı çıkışında sırtını camiye verip yaptığı açıklamalarda var, yani dünyaya falan ayar veriyor. Hiçbir gazeteci, tırnak içinde söylüyorum, hiçbir gazeteci ya Sayın Cumhurbaşkanım bugün asgari ücret ne olacak diye sormadılar bile. Yani sürprizi bozmak istemediler. Ve açıklanan rakam beş bin beş yüz lira. Açlık sınırının sekiz yüz lira altında. Ne diyelim yani? Çok şükür saraylarımız mı var diyelim? Çok şükür Emine Hanım'ın çantaları mı var diyelim? Çok şükür Erdoğan'ın on üç uçağı mı var diyelim? Çok şükür yazlık kışlık saray hiçbirini ihmal etmiyorlar. Bütün bakanların özel uçakları var. Hepsinin fıstık gibi makam arabaları var. Çok şükür kaçak saray her ay on milyon liranın üzerinde para yiyor.
Sonuçta aç yaşanabilir ama itibarsız yaşanamaz mı diyelim? Evet, tablo bu. TÜİK enflasyonun yüzde yetmiş dört olduğunu söylüyor. Enflasyon araştırma grubuysa yüzde yüz altmış olduğunu söylüyor. Yani ikisinin arasında iki kattan daha fazla fark var. Bu fark nasıl oluşabilir? Yani yanlış hesaplama yöntemleri mi kullanıyorlar? Ne oluyor da bu kadar büyük fark çıkıyor? Ve siz bunun hangisine inanıyorsunuz? TÜİK mi doğru söylüyor, ENAG mı doğru söylüyor? İşte bu soruyu Metropol Araştırma insanlara sormuş. Ve insanlar ne cevap vermişler biliyor musunuz? İnsanların yüzde altmış dokuzu Enflasyon Araştırma Grubu'nun açıkladığı enflasyon oranının doğru olduğuna inanıyorlar. yüzde altmış dokuz sevgili izleyenler. yüzde yirmi üç virgül dokuzuysa ben TÜİK'in açıkladığı verilere inanıyorum demiş. İkna olmuş buna. İlginç bir veri var sevgili izleyenler. AK Parti'ye oy veren insanların yarıdan fazlası TÜİK'in açıkladığı verilerin doğru olmadığına inanıyor. TÜİK yalan söylüyor diyor. Ya buna rağmen de AK Parti'ye oy vermeye devam ediyorlar. Orası ayrı. Sadece M H P'li seçmenlerin yüzde kırk dokuz nokta biri, yani yarıdan fazlası TÜİK doğrudur diyor onlar. Çünkü onların lideri Devlet Bahçeli olduğu için onlar bir devlet kurumunun açıklamasına inanıyorlar demek ki. Evet, sonuç bu sevgili izleyenler. Halkın yüzde altmış dokuzu. Bu yüzde altmış dokuz ne biliyor musunuz? Millet İttifakı'nın alabileceği oyun çok çok üzerinde. Bütün muhalefetin alabileceği oyun çok çok üzerinde bir oran. Yani iktidara oy veren, Cumhur İttifakı'na oy veren, Erdoğan'a oy veren insanların bile çok önemli bir kısmı TÜİK verilerinin yalan olduğunu söylüyor. Ve şimdi o TÜİK verileri baz alındığında bile, TÜİK verilerine göre açıklanan enflasyona göre bile asgari ücrete daha düşük zam yapıldı. beş bin beş yüz lira oldu. Bir daha vurguluyorum. Açlık sınırının sekiz yüz lira altında. Hatırlarsanız Nureddin Nebati Londra'ya gitmişti ve Londra'da yatırımcılarla buluşmuştu. Yani Türkiye'ye yatırım yapma ihtimali olan, çok büyük bütçeleri olan, çok büyük sermayeleri olan iş insanlarıyla buluşmuştu. Ve o buluşmadan sonra Türkiye'den on milyar dolar sermaye gitmiş sevgili izleyenler. Nureddin Nebati konuştuktan sonra on milyar dolar sermaye Türkiye'yi terk etmiş. Peki Nureddin Nebati orada ne demişti hatırlıyor musunuz? Hafızamızı biraz canlandıralım mı? Demişti ki oradaki yatırımcılara, ya kafanıza takmayın. Bürokrasi mi çıktı karşınıza? Aşarız. Adalet mi? Geçeriz. Hukuk mu? Aman hiç önemli değil. Meclis mi? Muhalefet mi? Boş verin. Medya mı? Aman siz yeter ki gelin, biz hepsini aşarız demişti. Tabii karşısında bayağı salak insanlar var, aptallar var, beynini kullanamayan mahluklar var. Onlar bunun ne anlama geldiğini bilmiyorlar.
Bunun ne anlama geldiğini, bunun nasıl bir risk teşkil ettiğini bilmiyorlar. Getirecekler milyonlarca dolarlarını, milyarlarca dolarlarını bu kadar güvensiz, kuvvetler ayrılığının olmadığı, her şeyin tek adamın dudaklarının arasından çıkacak bir sözle alt üst olabileceği, bir tane adamın bir tane A dört kağıda atacağı imzayla malınızın, mülkünüzün, bütün yatırımınızın tek seferde elinizden alınabileceği, gasp edilebileceği, kayyum atanabileceği bir yere gelip yatırım yapacaklar. Evet, on milyar dolar sermaye Türkiye'yi terk etmiş sevgili izleyenler. İşte şimdi o Nureddin Nebati diyor ki bugün iki bin yirmi Nisan'ından itibaren diyor beş milyon istihdam artışı oldu ülkemizde diyor. Ve şöyle bir cümle söylüyor. Durun telefondan okuyayım, yanlış olmasın. iki bin yirminin Nisan ayına göre Türkiye beş milyon yeni istihdam sağladı. Bu bir rekordur. Neye göre? Şom ağızlılara göre. Öleceğiz, biteceğiz diyenlere bir kapaktır bu aslında. Yine keyfi yerine gelmiş. Biliyorsunuz arada sırada buna konuşma yasağı koyuyorlar. Sen bir sus diyorlar, sen bir çeneni kapat diyorlar. Bu dayanamıyor, yine konuşuyor. Evet, kapakmış sevgili izleyenler. iki bin yirmi Nisan'ından itibaren beş milyon yeni istihdam sağlanmış. O zaman Türkiye'de işsizliğin yüzde bir falan olması lazım. Bu beş milyon çünkü yani çalışabilir nüfus içinde beş milyon dediğiniz zaman aman Allah'ım, yani çok yüzdeye vurduğun zaman çok büyük bir rakam bu sevgili izleyenler. Ama öyle diyor yani Nureddin Nebati öyle şom ağızlılara kapak yaptığını iddia ediyor. Sevgili izleyenler, bugün şu saat oldu ve hala kendinize üzülebilecek bir şey bulamadıysanız şimdi size çok üzüleceğiniz bir haber vereceğim. Yani bugünü de boş geçmeyin. Bugünü de boş geçmeyin diye bu habere bakın ve lütfen halinize şükredin. A K P'li milletvekili Zülfü Demirbağ'ın dramını sizinle paylaşmak istiyorum. Kendisi aylar önce yaptığı açıklamada gerekirse yarım kilo et yeriz, gerekirse iki kilo domates değil iki tane domates alırız ama asla hiç kimse bizi diz çöktüremez falan demişti. Şimdi bugün açıklama yapmış. Diyor ki geçinemiyorum, çok zor durumdayım diyor. Gerçekten çok sıkıntıdayım diyor. E, ve diyor danışmanımdan borç almak zorunda kalıyorum diyor. Yani diyor şu milletvekili maaşıyla diyor şu milletvekilliği yapılacak iş değil şerefsizim diyor. Evet, bu milletvekilliği maaşıyla diyor milletvekilliği yapılmaz diyor. Gerçekten böyle diyor. Buna üzülelim yani. Buna üzülelim. Ha tabii bu arada mecliste milletvekili maaş zammı böyle bir dakikada geçil, geçti sevgili izleyenler. Geçti, geçmiş olsun. Onu da geçiriverdiler mecliste. Yani bir asgari ücretlinin aldığı zammın dört katını bir dakikada milletvekillerine şöyle dağıtıverdiler. E çünkü adam gördüğünüz gibi danışmanından borç almak zorunda kalan milletvekilinin dramı. E o zaman seni bu duruma düşüren partiye oy verme.
<laughs> Diyesi geliyor insanın. Gelelim şu İsveç ve Finlandiya meselesine. Bunun bir diplomatik zafer olduğunu ilan ettiler. Öyle bir metne imza atıldı ki dediler. Bu metin İsveç, Finlandiya ve Türkiye arasında imzalanmış bir metin sevgili izleyenler. Bu NATO'nun resmi metni değil. NATO'yu bağlayıcı bir hükmü yok bu metnin. Sadece İsveç, Finlandiya ve Türkiye arasında bir metin bu. Erdoğan diyor ki bize söz verdiler diyor. yetmiş üç teröristi tırnak içinde İsveç bize iade edecek diyor Erdoğan. Hatta diyor üç dört tanesini iade ettiler bile diyor. üç mü dört mü? Yani üç dört derken üç mü dört mü yani? Ne kadar güven verici bir açıklama değil mi? Ne kadar inandırıcı. İnsan hiç şüpheye düşmüyor. üç dört tane iade ettiler. Evet. Böyle diyor sevgili izleyenler. Ama tabii İsveç tarafı olaya öyle yaklaşmıyor. İsveç'ten bunu doğrulayan hiçbir açıklama gelmiyor. Hatta tam aksine şunu diyorlar. Erdoğan'ın terörizm tanımıyla, terörist tanımıyla uluslararası hukukun terörist tanımı birbirine pek uymuyor. Bizde bağımsız mahkemeler var. Bir mahkemenin izin vermediği bir insanı, onaylamadığı bir insanı asla hiçbir yere iade edemeyiz diyorlar. Ama tabii ki şu şerhe de düşmek zorundayım. Yani Avrupa ülkeleri demokrasinin, insan haklarının, şeffafiyetin falan çok çok böyle önemsendiği ülkelerde bile menfaat diye bir şey var. Var. Öyle diktatörlerin de sırtını kaşımayı seviyorlar. Otokratların da sırtını kaşımayı seviyorlar. Sonra bir Putin büyütüyorlar. Sonra başlarına bela oluyor. Sonra hemen NATO toplanalım, hemen bir araya gelelim, bir tehdit var filan diyorlar. O tehdidi siz büyüttünüz varsa yani. Varsa siz büyüttünüz. Adam gözünüzün önünde kendi ülkesinde o kadar çok insan hakkı ihlali yaptı. O kadar çok özgürlüğü kısıtladı. Demokrasiyi katletti. Ya muhaliflerini öldürdü. Güya kalp krizi geçirenler, beyin kanaması geçirenler, düşüp ölenler, kaza geçirenler haddi hesabı yok. Ama işinize geldiği için gaz almaya devam ettiniz. O yüzden İsveç ve Finlandiya her ne kadar uluslararası hukuku, adaleti, insan haklarını vurguluyor olsa bile iş realiteye döküldüğünde bambaşka uygulamalarla karşı karşıya da kalabiliriz. Bu konuyla alakalı Bekir Bozdağ İsveç ve Finlandiya'ya yeniden iade talepleri göndereceklerini ve onların samimiyetlerini ölçeceklerini ifade etmiş. Yani hukukta, adalet öyle samimiyet diye bir şey olmaz. Yani bir insanın teröristliğini ispatlayabilecek belgeniz, deliliniz yoksa bir taraflarınızdan uydurduğunuz kanun bozmalarıyla insanları terörist ilan ediyorsanız, oralarda da mahkemeler varsa, oralarda da hakimler varsa avucunuzu yalarsınız. Ha, iç politikaya dersiniz ki bunlar teröristleri vermiyorlar. Sana göre terörist. Sana göre terörist. Yani sana göre soğan deposu olan insanlar da terörist. Sana göre patlıcanı pahalı satan insanlar da terörist. Sana göre üniversite öğrencisi de terörist, ev hanımı da terörist, çocuk da terörist, yaşlı insan da terörist. Sana göre yüzde doksan sekiz engelli gazi polis memuru da terörist.
Yani senin terazinle bakacak olursak dünyada herkesin hapishaneye kapatılması lazım. Ters yöne girmişler, basmışlar, gidiyorlar. Sonra da herkesi teröristlikle suçluyorlar, herkesi hırsızlıkla, herkesi vatan hainliğiyle falan suçluyorlar. Türkiye'deki saray rejimini özetleyecek bir haber seçmemiz gerekse şu haberden gönül rahatlığıyla bahsedebiliriz sevgili izleyenler. Gezi eylemleri sırasında eylemcileri elindeki palayla kovalayan bir şahıs vardı, hatırlıyor musunuz? Palalı Sabri, Erdoğan'ın sitayişle bahsettiği kahraman esnaf dediği şahıs. Sabri Çelebi bu şahsın adı. Şu an iki yüz kırk sekiz yıl hapis cezası isteniyor bu şahıs hakkında. Yerli, milli, vatansever, palasıyla vatanı korudu. Hayırdır, neden acaba hakkında böyle bir hapis cezası isteniyor? Çünkü o vatansever, ahlaklı, onurlu, izzetli, şerefli şahıs fuhuş çetesinin lideriymiş sevgili izleyenler. Fas'tan getirdikleri kadınları pasaportlarına el koyarak zorla para karşılığında birilerine satıyorlar. Bu kadınları köle gibi kullanıyorlar. Hiçbir hakları yok, kaçma şansları yok, hiçbir şekilde polise gitme şansları yok. Bu kadınlar her türlü haksızlığa maruz kalıyorlar, her türlü zorbalığa maruz kalıyorlar ve bu yerli ve milli vatansever şahıs, kahraman esnaf Palalı Sabri bu fuhuş çetesini yönetiyor ve işte bu soruşturma neticesinde tutuklanmıştı. Şimdi hakkında iki yüz kırk sekiz yıl hapis cezası isteniyor. Ne kadar enteresan değil mi? Ne kadar ibretlik. Bazen eski AK Partili isimler çıkıyorlar ve şu anda iktidarın yaptığı bazı şeyleri eleştiriyorlar. E bazen yarım ağızla eleştiriyorlar, bazen eleştirilerinden çark ediyorlar filan. Tabii biz doğal olarak onlara kızıyoruz. Ya bugüne kadar neredeydiniz filan diyoruz. Ama ne olursa olsun eleştiri yapanların, ne olursa olsun öyle ya da böyle gerçeklerden bahsedenlerin değerli olduğunu ben sık sık vurguluyorum sevgili izleyenler. Ve bunun bir cesaret istediğini de düşünüyorum. Çünkü karşımızda şöyle bir iddia, şöyle bir haber var. Eski bir AK Partili milletvekili kardeşiyle beraber memleketinde yolculuk yaparken polisler tarafından arabası durduruluyor. Kendisini tanıtmasına rağmen eski bir milletvekili olduğunu, eski bir AK Parti yöneticisi olduğunu söylemesine rağmen polisler yere yatırıyorlar, ters kelepçe takıyorlar. Hatta polislerin silahlarına davrandıkları bile söyleniyor. Evet, bu milletvekilinin adı henüz açıklanmamış durumda. Belki kendisi çıkar, olayı doğrular ama bunu şunun için söylüyorum. Oralarda bir yerde doğruları söylemek artık çok büyük cesaret istiyor. Çünkü gerçeklere tahammülleri yok. Çünkü hakikate tahammülleri yok. Susturmak için her şeyi yapabilirler. Eski bir AK Partili olmanız, partiye çok büyük emek vermiş olmanız, yıllarınızı oraya vakfetmiş olmanız filan çok bir anlam ifade etmiyor. Yani düne kadar kardeşim deyip, abim deyip sırtını sıvazladıkları, elini tutup havaya kaldırdıkları, birlikte aynı safta namaza durdukları falan fark etmez.
Dakikasında sizi hain ilan ediverirler. Yere yatırırlar, ters kelepçeyi takarlar, bilmem neci ilan ederler. Ondan sonra zor, zor. O yüzden ne olursa olsun bir yerlerde birileri çıkıp gerçekleri söylerse, bir yerlerde birileri çıkıp vicdanının sesini bize duyurmaya, topluma duyurmaya çalışırsa en azından ona bir manevra alanı bırakalım derim. En azından dönebileceği kadar bir manevra alanı bırakalım. Evet eleştirel yaklaşalım. Evet temkinli yaklaşalım. Evet bir ayağımız frende olsun ama ne olursa olsun söylenen hakikate bakalım derim ben. Siz ne düşünürsünüz bilemem. Gerçeklere tahammülleri yok. Farklı seslere tahammülleri yok. Deutsche Welle Türkçe ve Voice of America, Amerika'nın Sesi yayınları, internet siteleri Türkiye'de erişime engellendi sevgili izleyenler. Gerekçe olarak RTÜK diyor ki biz özgür medyadan yanayız. Tabii ki medya özgürlüğünü çok önemsiyoruz ama bu yayın kuruluşları, adı geçen şirketler lisans başvurusunda bulunmadılar diyorlar. Dolayısıyla biz kapattık diyor RTÜK. Özgür medyayı çok önemsiyor. Deutsche Welle'nin yöneticisi de diyor ki RTÜK'ün lisans diye bahsettiği şey şu demek. Senin medya özgürlüğünü avucumun içine alacağım. İstediğim haberi kaldırtıracağım, istediğim haberi sileceksin, istediğim haberi kaldıracaksın, benim hoşuma gitmeyen bir yayın yapamayacaksın. Benim izin verdiğim ölçüde özgür olacaksın anlamına geliyor. O yüzden biz lisans başvurusu yapmadık diyor Deutsche Welle ve hakkımızı diyor mahkemede arayacağız. Başarılar diliyoruz. Ama sürekli bazı haberleri yasaklıyorlar, bazı içeriklere erişim engeli getiriyorlar. Çıkarmaya çalıştıkları bir sansür yasası var. Gazeteciler zaten hiç rahat değiller. Aynı gün yirmi gazeteci, yirmi bir gazeteciyi gözaltına aldılar. on altısı tutuklandı. Gazeteciler kendilerini hiç de rahat hissetmiyorlar. Bir tek yurt dışından yayın yapan ya da yurt dışı merkezli işte yabancı kanalların Türkçe servisleri daha cesur, daha net habercilik yapabiliyorlardı. Neden? E en azından hani Türk kanalı değillerdi. Ama onların da sesi bu şekilde kısılmış oluyor. Mesela Deutsche Welle'yi Almanya'da da takip ettiğim için şunu söyleyebilirim. Evet, resmi bir devlet kanalı, Alman devlet kanalı ama Alman hükümetini çatır çatır eleştirebiliyor. Muhalefetin iddialarını çatır çatır gündeme getirebiliyor. Bu konularla alakalı haber yapabiliyor. Bu çok önemli bir şey sevgili izleyenler. Türkiye'de olmayan bir şey. İşte şimdi bunları da kısabildikleri kadar kısacaklar. Türkiye'nin birçok şehrinde çok kuvvetli yağışlar var. Maalesef seller yaşanıyor. Maalesef hayatını kaybeden insanlar var, kayıp insanlar var. Çok üzücü, çok korkunç tablolar var sevgili izleyenler. Ankara için bugün çok önemli bir uyarı var. Dere yataklarında, tehlikeli yerlerde bulunmayın diyorlar. Ama dere yataklarındaki evleri ne yapacağız? Dere yataklarındaki binaları ne yapacağız? Sorun o kadar büyük ve o kadar kör düğüme dönmüş durumda ki inşallah çok kötü sonuçları olmaz. Kolaylıkla atlatılır ve bunun sonrasında dersler alınır, doğru adımlar atılır. Evet, uzun ve zorlu bir mücadele gerekiyor bu sorunların aşılabilmesi için. Bunu da bir kenara not almamız lazım. Türkiye'de rejim yeniden demokrasiye dönmeye başladığı zaman bu çok hayati bir şey. Bu çok hayati bir konu sevgili izleyenler. Teferruattan bugünlük ve bu haftalıkta bu kadar. Ayrıca sizden bir haftada izin istiyorum. Bir tatile çıkacağız ailecek.
Yani YouTube'da videolar olmayacak, yayın yapmayacağım ama Instagram'dan takip ederseniz gittiğim yerleri falan görebilirsiniz tabii ki. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum, iyi tatiller diliyorum. Bir aksilik olmazsa sağlıklı, sıhhatli bir şekilde on gün kadar sonra yeniden bir arada olmayı temenni ediyorum. O güne kadar inşallah kötü haberler almayız, konuşacak iyi şeyler olur. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.